Merhaba, dokuzuncu sınıflar ve T Y T. Ee, hakikaten biraz sizi geç sorularınız geliyor. Haklısınız sistemde. Haklısınız. Şimdi biz her şeyden önce bu kimyasal türler ve kimyasal türler arası etkileşimlerin bir genel şöyle bir çerçevesini görelim. Ondan sonra biz bunları yavaş yavaş üzerine ekleyeceğiz. Evet, şimdi kimyasal tür nedir? Atom, molekül, iyon. Ha, radikaller de vardı. Radikaller de vardı ama artık yok. Bakın radikal, radikal vardı ama neymiş? Artık yok. Yani bizim müfredatta yok, radikal yok. Halen var da doğada ama bizim müfredatımızda artık radikal yok. Şimdi bunun üçünün üstüne düşeceğiz. Atom nedir? Yani elementler en küçük yapı taşıdır ya. Kim bunlar mesela? Sodyum, helyum, azot, sayın daha bizi açtı. Bakın fosfor gibi bir sürü e, atomları sayabiliriz. Yani neyle gösterilir elementler? Görüldüğü gibi simgelerle gösterilir. İkinci harfi küçükse o bir elementtir, bileşik değildir. Evet, şimdi sıra geldi molekül. Tabii ki moleküller sevgili çocuklar element molekülü, bileşik molekülü. Bakın element molekülü yine en küçük parçacığı atomdur, yanılmayın. Bu bir bileşik değildir. Sorularda ileride gelir. Mesela der ki ikisi de moleküldür. H iki ile H C L'ye. Evet, ikisi de moleküldür. İkisi de bileşiktir. Hayır. Bu elementtir. Molekül olmasına rağmen element moleküldür. Elementtir. En küçük yapı taşı elementtir. Ancak bileşik molekülü farklı atomlardan oluşmuşsa, işte hidrojen, klor, H iki S O dört, bakın burada üç tür atom var. İşte burada yine üç tür atom var. Çocuk şunu sayıyor. Kaç tür atom var diyoruz? iki, bir daha üç, dört daha yedi tür. Hayır, yedi tane. Bir tanesinde yedi tane atom var. Hayır, öyle değil. Türünü soruyoruz. bir, iki, üç. üç atomdan oluşmuştur şu bileşik. Evet. Şimdi efendim iyon bir de işte e, ister element olsun, ister bakın böyle birden fazla elementlerin oluşturduğu e, yükler olsun. Bunlar yine iyondur. Tabii ki katyon ve anyon olarak ayrılır. İşte katyonlar potasyum. Artık bize bu sınavda çıkarsa buna bir element demeyeceğiz. Ne diyeceğiz bunun cinsine? İyon diyeceğiz. Bu iyon. Amonyum. E, bu bir köktür. Yani birden fazla elementlerin bir arada olduğu yerde üstünde yük varsa o bir kök. Evet, kimyasal köktür. Zıkkımın kökü değil, kimyasal köktür. Evet, alüminyum yine bir iyondur. Nitrat yine bir iyondur. Ee, pardon, bu nitratı niye buraya yazmışız? Pardon, pardon, nitratı buraya yazacaktık.
Evet, çünkü anyon. Evet, burada görüldüğü gibi e, çocuklar bunların hepsi nedir? Katyon. İster element olsun, ister birden fazla elementlerden oluşmuş kök olsun, yine katyondur. Geldik sınava girdik. Dedi ki bu bileşiktir. Hayır, bu nedir? Bir iyondur. Cinsi iyondur ki anyondur tabii ki. Elektron almıştır. Klor aynı şekilde iyondur. Artık elementlikten çıkmıştır türü. N eksi üç nitrür yani nitrat. Görüldüğü gibi bunlar hepsi nedir? Birer iyon türüne örnektir. Şimdi sevgili çocuklar, bu türler arasında, yani bu kimyasal türler arasındaki etkileşimlere bakacağız. Bu etkileşimler nedir? Bir kere en başta birisi güçlü, birisi de zayıf etkileşimler. Güçlü etkileşimler şöyle. Genelde, genelde kırk kilo jül, yani bir molün oluşması için kırk kilo jül bir enerji gerekiyorsa alır ya da verir, fark etmez. Enerji değişimi varsa bu bir güçlü etkileşimdir. Ancak e, ben bakıyorum ki bir mol su kırk iki kilo jül enerji alıyor e, buhar haline geçerken. Ha, öyleyse her kırkın üstüne güçlü etkileşim demeyeceğiz. Evet. İyonik bağ, güçlü etkileşimleri ayırsak birincisi işte iyonik bağ, ikincisi kovalent bağ, üçüncüsü metalik bağ. Nedir iyonik bağ? E, mutlaka metalle bir ametalin birleşmesi olacak. Tamam, bu köklerde de olur mesela. Hocam sadece metal mi olur? Aa, potasyum nitrat. Bakın bir kök, ileride göreceğiz bunlar hepsini. Bir nitrat kökü, bir potasyum. E, işte bir metal, bir ametal. Hocam sadece böyle olur mu? Olur. A, amonyum nitrat. Nitrat bunlar birleşince bakın artı eksili yine bir iyonik bağdır. Ha, içinde ametal yok mu? Var. Onda da kovalent. Hem burada kovalent bağ var hem iyonik bağ var. Yani kimya maddeyle uğraştığı için madde de aynı insanlar gibi çok çeşitlidir. Çok sorun yaşarsın. Kovalent bağ. Kovalent bağ her şeyden önce ikiye ayıralım. Apolar, polar. Tabii ki kovalent bağ e, aynı cins atomlarda oluşursa, bakın buradaki, bu da her ikisi de aynı cins atomlardan oluşmuşsa, atomlar arasında bir bağ, moleküller arasında değil, aynı cins atomlardan oluşmuşsa buna ne diyoruz? Apolar kovalent bağ. Atomlar arası olursa kovalent bağ. Öbür etkileşime geleceğiz şimdi. Ee, farklı cins ametal olunca işte hidrojen, klor, H iki O gibi bakın farklı atomlardan oluşmuş. Bu da polar kovalent. Yani nedir? Artı eksi kutbu olan bağlardır. İşte metalik bağ, bu da yine güçlü etkileşimdir. Bunun üçü atomları bir arada tutar. Metal atomlarını ve alaşımları bir arada tutan e, kuvvettir. İşte demir, kalsiyum gibi metal ya da herhangi bir alaşım, mesela alüminyum ve demirden oluşmuş bir alaşımda yine nedir?
Metalik bağdır. Orada metal atomlarını yine bir arada tutuyor. Şimdi zayıf etkileşimlerine bakalım çocuklar. Zayıf etkileşimler kimdir? İlk önce ikiye ayıralım. Şu zayıfları Van der Waals bulduğu için Van der Waals çekim kuvvetleri diyoruz. Evet, şu zayıfları. Kuvvetlisi, zayıfların en kuvvetlisi hidrojen bağıdır. Hidrojen bağı değil, bunları tek tek irdeleyeceğiz de şimdi ben hepsi bir aradayken yerini söyleyeyim. Şu fon, flor, oksijen, azot atomlarının hidrojenle yapmış olduğu bileşikler nedir? Onların moleküller arasında, bakın bileşiklerin moleküller arasında, yani H iki O ile e, bunun molekülü arasında yine bir H iki molekül arasında ne vardır? Hidrojen bağı vardır. O yüzden hidrojen bağı çok güçlü olduğu için yüz santigrat derecede kaynıyor. İşte bir molü e, gaz haline geçmek için kırk iki kilojül enerji gerekiyor. Neden? Hep şu hidrojen bağını. İşte hidrojen, hidrojenin şu elementlerde hangisine görürsen hidrojen bağı. Bakın H B. N H üç. Bakın yine bunun molekülleri kendi moleküller arasında ya da bununla da yapmış olduğu moleküller arasındaki zayıf etkileşimlerdir. Ama zayıfların en güçlüsüdür hidrojen bağı. Bu zayıf etkileşimleri fiziksel bağda diyebiliriz sevgili çocuklar. Bunlara ne diyelim? Fiziksel bağlar. Yani maddenin fiziksel özelliklerini, kaynama erime noktasını etki eder bunlar. Fiziksel etkileşimler ya da bağlar diyebiliriz. Fiziksel bağlar, bunlara da kimyasal bağlar diyebiliriz. Çünkü atomlar arasında oluyor ee, ama bu moleküller arasında oluyor. Mesela Van der Waals kuvvetleri, dipol dipol, yani polar polar. Bakın polar polar, H iki S O dört, H iki O her ikisi de polar. Farklı atomlardan oluşmuş ya. İşte bu polarsa o zaman dipol dipol etkileşim oluyor. İyon dipol, iyon olursa mutlaka bir tane metalli bir şey olacak. Yani tuz işte görüldüğü gibi sodyum klorür metalli bir şey. H iki O polardı. Bakın A metallerde olunca polar oluyor. Demek ki A metal, A metal farklı A metalse polar. E, iyon da olabilmesi için mutlaka içinde bir metal olması lazım. İşte etkileşimi iyon dipol. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol. Yani ikisi de apolar, apolar olacak. Bir kere I iki kendi arasında yapmış olduğu bu apolar kovalent atomlar arasında olduğu gibi apolar kovalent bağlar direkt fiziksel özellikleri de apolardır. Yani nasıl bağları apolarsa atomlar arasında, moleküller arasındaki bir I iki diğer bir I iki ile yine nedir? E, apolar e, zayıf etkileşim cinsindeki indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi görülür. Bunların adına London kuvvetleri de denir. Şu indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipola ne denmiş? London kuvvetleri. Yani çekimlerin en zayıfı. Kimmiş en zayıfı? İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol. En zayıfı bu. Apolarla zayıfıdır. Şu dipol, indüklenmiş dipol. Bakın dipol yine H C L.
İndüklenmiş dipol dört bir tarafında aynı atom olursa bu da yine apolardır. Bakın dört bir tarafında, atomlar arasında demiyoruz, moleküller arasında diyoruz. İyon, indüklenmiş dipol yine bir iyonlu bir şey olacak. Sodyum klorür, magnezyum klorür olabilir. Hiç fark etmez. Magnezyum klorür de olabilir. İşte dipol farklı ametallerden olur. Bakın burada hiç metal yok. Farklı ametallerden oluşmuş. Ee, nedir? Bu indüklenmiş e, dipolla, pardon şu iyon indüklenmiş dipol. C H beş indüklenmiş dipol olamaz. İndüklenmiş dipol mesela C altı H altı ya da başka bir hidrokarbondan oluşmuşu gösterebiliriz. İndüklenmiş dipol demişsek sodyum klorür iyon, iyonlu var. Magnezyum klorür de diyebilirdik. C altı H altı indüklenmiş dipoldur. Bakın bu hidrokarbondan oluşmuşlar tümü apolardır molekülleri. Karbon ve hidrojenden ne kadar ne oluşmuşsa apolardır. Hocam mesela ben buraya C H dört yazdım. Evet, yine indüklenmiş dipoldur. Hidrojen ve karbon gördüğün zaman mutlaka indüklenmiş dipoldur. Bunlara dikkat edeceğiz. Bunları ayrı ayrı irdeleyeceğiz. Hocam şu neden farklı ametallerden oluşmuş? Niye moleküle böyle oldu? İndüklenmiş dipol oldu yani. O niye? Karbonun bir atomun dört bir etrafında aynı element varsa, bakın bu üç Newton'la kuvvetle çektiğini düşünen bu tarafa. Bu da üç Newton kuvvetle çeker. Net, F net ne çıkar? sıfır. üçte üç çıkarsan sıfır. Bu da aynı şekilde böyle göstersek üç Newton'dan üç Newton çıkarsa dört bir tarafında aynı element olursa o zaman F net sıfır çıkar. F net sıfır çıkarsa bunun fiziksel bağı zayıf etkileşimi indüklenmiş dipoldur. İndüklenmiş dipoldur. Bunu ileride biraz daha detaylı anlatacağız. beş A ve altı A hariç, çünkü onlar hariç diğerlerinin bir atomun etrafında, bakın bir atomun etrafında iki tarafında aynı element varsa zayıf etkileşimi indüklenmiş dipoldur. Bakın üç, üç A'ya geçelim. Bor, tri, bakınız üç tarafında da aynı element var. Bu nedir? İndüklenmiş dipoldur. Yani apolardır, molekül apolar. dört A'da yine aynı şekilde az önce açıkladık. dört bir tarafında aynısı. Yalnız beş A'da işte azotta, azotun dört bir tarafında hidrojen vardır. Ancak bunun ortaklanmamış elektron olduğu için bu yapıyı bozuyor. beş A ve altı A elementleri merkez atom az olan, yani merkez atom az olandır. Bunların haricindeki hepsi nedir? Ee, indüklenmiş dipoldur, apolardır. Ama merkez atom işte amonyak, İşte H iki O bunlar olunca bunlar apolar değil. Çünkü bunların ortaklanmamış elektronları var. O yüzden bunlara apolar diyemiyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın, Galipçe'de kimyada kalın. Bunları artı ayrı ayrı hepsini işleyeceğiz.